Ramazan-ı Şerif ayı 10. gece namaz, dua ve zikirleri. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh şöyle anlattı. Taşralı biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, ben Kur'an'ı ezberleyemiyorum. Ondan bana yetecek kadar bir şey öğret. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah sübhandır. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Güç ve kuvvet yüce ve azim olan Allah'a mahsustur diye oku. O kimse bunu eliyle 5 defa sayarak okudu, çıkıp gitti. Az sonra dönüp geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, bu Rabbim için, benim için olan hani? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şu duayı okumasını emretti. Allahümme afirli verhamni verzukni ve afini. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet eyle, bana rızık ver, bana afiyet ihsan eyle. O kimse diğer eliyle bunu da 5 defa sayarak okuyup gitti. Ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Taşralı iki elini de hayırla doldurdu. Bugünkü zikirlerimiz El-Kahhar Celle Celaluhu. Manası dilediği şekilde yapmaya kadir olan, her şeye galip olandır. Fazileti ise her kim bu ismi şerifi çok zikrederse Allah Teala onun kalbinden dünya sevgisini çıkartır. İkinci ismi şerifimiz El-Vahhab Celle Celaluhu. Manası nimetlerini karşılıksız hibe eden, envai çeşit nimetlerini sürekli sunup bağışlayandır. Fazileti kim kuşluk vakti kuşluk namazından sonra secde edip 9 kere bu ismi okursa Allah onu zengin eder. Gece yarısı evinde ve mescitte 100 kere okuyup ellerini kaldırıp dua etse Allah onun ihtiyacını giderir. Ramazan-ı Şerif ayı 10. gece namazımız şöyle. Her rekatta Fatiha'dan sonra bir Kadir, bir Kafirun, 3 kere İhlas, 2 Felak, 2 Nas surelerini okuyarak 4 rekat namaz kılan, namazdan sonra da 10 kere istiğfar, 10 kere salatu selam, 10 kere la havle ve la kuvvete illa billah zikrini okuyan kişiye cennette çeşit çeşit köşkler ihsan olunur. Katade şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin asrında biri vardı. Şöyle demişti. Allah'ım beni ahirette cezalandıracaksan bunu dünyada yap. Duasını okudu, bunun üzerine hastalandı, zayıfladı. Durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verildi. Resulullah Gelince başını kaldırdı ama hareket edecek durumu kalmamıştı. Dediler ki ya Resulallah, bu şöyle şöyle dua etmişti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu, Allah'ın cezasına güç yetiremezsin. Şu duayı oku. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. O kimse bu duayı okuyunca şifa buldu. Şöyle anlatılır, Utbe bin Gulam vefat etti. Bir rüyada gördü ve sordu. Rabbin sana ne yaptı? Şöyle anlattı. Yaptığım dualar sebebiyle Rabbim beni bağışladı. O dualar duvarda yazılıdır. Adam uyandı, duvara bakınca gördü ki Utbe bin Gulam'ın yazısı ile yazılmıştı. Dua şöyleydi. Ey sapanları hidayete getiren, günahkarlara merhamet eden, kayıp gidenleri doğruya yönelten, büyük hata sahibi bu kuluna ve tüm Müslümanlara merhamet et. Bizi kendilerine verdiğin nimetle rızıklanan peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber hayırlı kullardan eyle. Bunlar ne güzel arkadaştır. Allah'ım, ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım. Denilir ki bir kimse her namazın ardından şu cümleler ile dua ederse Allah Teala onu dostlarından yazar. Dualar şöyle: Allah'ım Muhammed ümmetini ıslah eyle. Allah'ım Muhammed ümmetine merhamet eyle. Allah'ım Muhammed ümmetinin sıkıntısını gider. Allah'ım Muhammed ümmetini ve sana inananların tümünü bağışla. Amin. Ecmaîn.